Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi ve huzuru ve daha fazlası yerindedir. Bir sıkıntısı, bir derdi, tasası yoktur. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de son güncel durum nedir, ne olacak bir bakalım. Arkadaşlar sabah videoda anlattığımız gibi bakın tam burada bir direnç noktası var yani. Bu ya tam böyle 50.900'lerde 51.000'e ya 51.000 diyelim biz ona, düz 51.000 diyelim. 51.000'de bir direnç noktamız var, tamam mı? Ya bakın sabahtan itibaren buraya iyi geldi. Arkadaşlar zaten sağlam bir direnç olduğunu şuradan anlıyoruz. Bakın 16 kaç ya 20 saat ara vermeksizin geldi. Ama geliyor takılıyor, geliyor takılıyor. Yani burası sağlam bir direnç noktası olmuş. Ama sorun şu arkadaşlar, bakın 4, 8, 12, 16, 20 saat ara vermeden yükselmiş. Arkadaşlar ara vermeden yükseldiyse geride düşer. Yazılı olmayan kuralımız neydi? Hızlı yükselen hızlı düşer. Gerçi burada bir düzeltme yapmış, güzel. Şu anda 19 mumunu da kapattık. Akşam 7 mumunu da açtık. Bakalım ne olacak, şu an süreç neyi gösterecek? Yani arkadaşlar bakın. Şu an Bitcoin ya olumsuz bir durum yok. Yarın bu gece geleneksel piyasaların açılışı var. Geleneksel piyasaların açılışı genelde pazar geceleri, pazartesi gündüzleri yani günleri bir düşüşe sebep olur. Bu düşüşe sebep olmayıp Bitcoin buradaki direncin üstüne atarsa ilk hedefi bu 52.500 civarında bir direnci var. Buralarda yani tam olarak şurada. 52.200, 300 ya tam şuralarda yani. Burada kanal yapısıyla belirttim ben bunu. Hatta biraz küçültelim kanal yapısını. Diğer hedefi burası olacaktır arkadaşlar. Diğer hedefi bu 52.000 direnci olacaktır. Yani şu an 51.000'de takılmış durumda. Onun üstüne atmaya çalışıyor. Atarsa arkadaşlar diğer hedefi 52.000'dir. Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Yani RSI'de ne diyor? Bitcoin RSI'de 50 direncinin üstünde, güzel. Gerçi yatay dönemde bu çok fark etmiyor arkadaşlar. Yatay hareket ederken bir 50'nin altına iniyor, bir çıkıyor. Ama 50'nin üstünde olması bize piyasanın pozitif bir yönde olduğunu gösterir. MACD'ye bakalım. MACD bizlere ne diyor bu konuda? MACD zaten dün bir al sinyali vermişti. Hala onu bozmamış. Bir sıkıntı yok. Bollinger Bandları ne diyor? Bir de ona bakalım. Evet arkadaşlar bakın Bollinger Bandların üst noktası da tam böyle 51.100 seviyelerine denk geliyor. Ya belki gece böyle bir 48.600'lere geri çekiliş olabilir ama bunda ben bir sorun görmüyorum arkadaşlar. Buradan desteğini alıp tekrar atacaktır. Zaten kısa dönemde buradan da bir yükselen trendi var. Ya tam buralara denk gelir büyük ihtimal, gece düşerse de buralardan tekrar destek alıp yukarı kendisini atacaktır. Çok aksi bir yönde bir şey olmadıkça, olursa zaten buradan konuşuruz. EMA Ribbon gerçi yatay dönemde çok bir şey ifade etmiyor ama bakalım EMA Ribbon'ın da üst noktası, yani EMA Ribbon'da 48.800'lere falan denk geliyor arkadaşlar yani. Şu an için şunu söyleyebilirim. Gelip buralarda 48.600'lere gelmesi beni korkutmaz arkadaşlar. Burası destek noktasıdır. Ben buradan alım yaparım. 48.600'ler, 48.000 işte 500, 400, 600 arası alım yaparım. Destek noktasıdır. Burada dirence çarpıyor. Buradan tekrar yukarı gitmesi olanaklı. Yani şu an için Bitcoin'de durum olumlu arkadaşlar. Olumsuz bir şey yok. Gayet olumlu. Şu an için ne nötr ne olumsuz. Olumlu bir hava var. Buradaki direncini kırmaya çalışıyor. Bakın burada da kırmaya çalıştı. Burada da güzel böyle 16 saat yükselerek geldi. Kırmaya çalıştı. Üstüne attı. Mum kapatamadı. En son artık 46 bin lira kadar geri bir düşüş yaşadı.
Şu an içinde arkadaşlar tekrar kırmayı deniyor. Kırmayı deneyemezse işte bu 48.100'lere kadar gider. Yani 48, tam şurada bir destek noktamız var. Altcoin'ler için Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Ya sabahki videoda da bahsettiğimiz gibi arkadaşlar Bitcoin dominans grafiğinin şurada bir destek noktası var. Yani 2017'den gelmede yükselen trendi var. Yükselen trendinin altına kırdı ama ne dedik? Günlük bir mum kapatması lazım. Yükselen trendinin altında bağımsız bir şekilde günlük bir mum kapatması gerekiyor ki biz başarılı bir kırılım oldu diyebilelim. Yani o görüyorsunuz, yani hep iğneler atıyor ama günlük bir mum kapatamıyor arkadaşlar altında. Yani dominans grafiği şu an mesela bir yükselme var. Evet, yükselme yaşadı dominans grafiği ama altcoin'leri ezmedi arkadaşlar. Neden? Çünkü Total 2'de görüyoruz ki biz altcoin'lere giren para miktarı fazla. Yani evet dominans artıyor ama altcoin'lere de para giriyor. Şu an için dominans grafiğinde de buradan gelen bir düşen trendimiz var arkadaşlar. Büyük ihtimal gelip buraya çarpar, sıkışır, yukarı veya aşağı yönlü hareket eder ki bence aşağı yönlü hareket etmesi olanaklı. Ama Bitcoin sert bir hareket yapmazsa, bakın Bitcoin'in sert bir hareket yapmaması önemli. Sert bir hareket yaparsa arkadaşlar Bitcoin, bu da yukarı doğru short ve long pozisyonlara vesaire gider. Birkaç coin inceleyelim. Neo'ya bakalım. Neo'da son durum nedir? Neo arkadaşlar bakın <laughs> sevgili Neo direncini kırmayı deniyor aslında. Bayağı da bir kırmış gibi gözüküyor. Yani direncin üstüne atmış gibi gözüküyor kendisini şu an itibariyle. Bakacağız artık son durum neye gösterecek. Zaten burada da biliyorsunuz yükselen trendi var. Sıkıntısı yok. Şu an direncini atmış. Buradaki dirence doğru hareket ediyor. Yani 41 binde bir direnci var. Oraya doğru hareket ediyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. 41 binin üstüne de atarsa hedefi 43 binlerdir. Atom'a bakalım. Atom ne diyor? Atom dirençten geri dönüyor arkadaşlar. Bakın gün içerisinde hareketlerini yapıyor. Yükselen trendinden desteğini alıyor ama dirençten geri dönüyor. Direncini kırması önemli bizler için. Dot'a bakalım. Evet, Dot güzel. Dot direncini kırmış. Direncini artık destek edinmiş bile diyebiliriz arkadaşlar. Bakın gün içerisinde direncini kırmış. Tekrar buraya gelmiş. Destek edinmiş. Yeni direnci şurada 36'da bir minör destek. Ya hadi ona 35 diyelim. 35.5'ta bir minör desteği direnci var. Ondan sonra arkadaşlar 37 diyelim biz ona. 37'de diğer direnci var arkadaşlar. 37'de diğer direnci var. Şurada minör bir direnci var. Etherium güzel yükseliş yaşadı değil mi? Ama direncini kıramadı arkadaşlar. Görüyorsunuz işte direnç kırmak bu yüzden önemli. Şurada yükselen trendi vardı. Altına kırdı yükselen trendinin. Tekrar üstüne atmaya çalıştı ve direncini kırmaya çalıştı. Etherium şu an için direncini kırmış gözükmüyor. Arkadaşlar Etherium direncini kırarsa bakın Ethereum'u buraya kadar şuraya kadar kimse tutamaz. Net söylüyorum yani. Şuralar buraya kadar arkadaşlar yani 1800'lere kadar kimse tutamaz. Ondan sonraki hedefi de zaten eski all time high'dır. O da kaç? 2000'ler değil mi arkadaşlar? Yani şu an Ethereum'da da direncini test ediyor. Kırmayı deniyor. Gün içerisinde ya sabahtan beri kırmayı deniyor. Akşamdan bu yana, dünden bu yana iyi yükseldi zaten. Ama düzeltme yapa yapa yükseldi arkadaşlar. Bir yükseldi, bir düştü, bir yükseldi, bir düştü. Sonra buraya geldi, çakıldı yani direncini kıracak ama. Yani Etherium umutluyum. Yani özellikle bu yeni biliyorsunuz Etherium temel analiz meselesi var. Ethereum'da yeni bir şey duyuruldu arkadaşlar. Bu yeni haber, yani yeni ağ haberi, bu madenciler ödenen sorun, bir problem yaşadı. O sorunu çözmeye yönelik yeni bir proje duyurdular. Bu Ethereum'a olumlu yansıdı diyebiliriz. Cardano ne diyor? Cardano'ya bakalım.
Cardano arkadaşlar düşen trendini kırmış diyebiliriz. Hatta retestini de yapmış. Artık burayı destek edinmiş. Yükselen trendin üstünde kalmaya devam ediyor. Ya Cardano şurada kendisine bakalım. Bir minör bir direnç alanı var arkadaşlar 1.1'lerde. İşte hızlı yükseldiği için hızlı düştü arkadaşlar. Olan şey bu yani. Hızlı yükseldi, hızlı düştü Cardano. Chainlink arkadaşlar, Chainlink'te de gene bakalım Chainlink'te durum nedir? Direncini denemiş, kıramamış yani üstünde mum kapatamamış, tekrar alta doğru gidiyor. Ya gelse gelse en kötü gelecek 26'dır Chainlink'te. Direncine kırarsa da hedefi 29'lardır. Biraz BNB'ye bakalım. BNB ne diyor? BNB de gün içinde bakın arkadaşlar şurada bir direnci vardı. Oradan hareketini aldı. Denedi, kıramadı. Yükselen trendini görüyorsunuz. Yükselen trendini BNB'de. Yükselen trendini görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bakın bu trend belirleme bu yüzden çok önemli. BNB'de abi burada trendi belirlemiş miyiz? Bak hep trendten yukarı atıyor. Sabah da kendisini trendten yukarı attı. Dirence tekrar bir hedef doğrulttu. Şu anda da sanki direncini kırmaya gidiyor gibi gözüküyor BNB. Litecoin ne diyor bizlere? Litecoin'de arkadaşlar biliyorsunuz sıkışmıştı burada. O da sıkışmışlığını kırmış. Direncini de kırmış hatta. Direncini şu an retest yapıyor. Bir retesti büyük ihtimal başarılı olur ve kendisini 197'lere atar arkadaşlar. Dogecoin ne diyor? Dogecoin de arkadaşlar düşen trendini kırmış. Ya silelim artık bunu, gerek yok buna. Düşen trendini kırmış. Dogecoin'de bir direnç belirleyelim arkadaşlar. Hedefi belli olsun. Ya şurada bir direnci var. Tekrar direncini kırmayı deniyor diyebiliriz Dogecoin. Dogecoin, Dogecoin. Kırar yani Dogecoin. Arkadaşlar iyi bir proje. Merak et. Ya bir de şey var arkadaşlar. Bunlara sadece böyle bir coin gözüyle bakmayın. Bunların bir projesi var. Bunların bir amacı var. Eğer onları araştırırsanız neden yükseldiklerini de aslında anlarız. Son olarak da Avax'a bakalım arkadaşlar. Avax buradaki direnç noktasına çarpıp çarpıp dönüyor. Yükselen trendi burada. Zaten buradaki şeyini kırmıştı, düşen trendini. Evet. Yani arkadaşlar kırarsa ki kırar. Yani bu pazar pazartesi düşüşü olmazsa arkadaşlar, piyasada pazar pazartesi yaşanan düşüş olmazsa kırar. Yeni hedefi 28'ler olur. Ontoloji <laughs> abi işte bakın direnç ve destek bu yüzden önemli. Görüyor musunuz? Ontoloji bir türlü şuradaki direncini kıramıyor arkadaşlar. Ya dünden belli deniyor. Bakın dün hatta üstüne atmaya falan çalıştı böyle. Yok abi yok, kırılmıyor. Ne kadar sağlam bir dirençmiş ama merak etmeyin, bir direnç ne kadar çok deneniyorsa kripto para piyasalarında kırılmaya mahkumdur arkadaşlar. <laughs> Evet, iota hala sıkışmaya devam ediyor sevgili iota. Yani gitgide sıkışıyor. Yükselen trendi ve buradaki direnç arasında iota sıkışıyor. Bakın sabah desteğini almış, akşam desteğini almış, kendisini yukarı atmış. Gündüz bir önceki mumda desteğini almış, yukarı atmış. Bakın yükselen trendler önemli arkadaşlar. Gerçekten önemli yükselen trendler. İş görür ve size emin olun yükselen trendler ve ya trend arkadaşlar sizin arkadaşınız diyorlar ya, aynen öyle. Trend arkadaşınızdır. Onunla kanka olmaya devam edin. Evet, bir de bakalım Nemcoin'e bakalım, sonra yayını kapatalım. Arkadaşlar burada bir direnç noktamız var. Nemcoin'de. Bunu kırdıktan sonra yani 0.77'lerde bir direnç. Ondan sonraki hedefi 0.80'lerdir ki gider 0.800'ler arkadaşlar. 0.800'ler hedefi olacaktır. 0.774'lerde bir direnci var. Bakalım. Kısa vade içinde aslında burada da kendi içerisinde bir şey oluşturmuş arkadaşlar. Ne denir? Trend oluşturmuş. Bu trendi de takip edilebilir yani. Bu trend de takip edilebilir. Evet. Şuraya trendimizi çizelim.
Ya kısa vade için bu trendi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ya trende geldim alım yapılır, üstüne attığımı satım da yapıp kazandırabilir yani Nemcoin. Ki zaten ya hızlı yükseldiği için bakın sert yükselişler yaşadığı için sert düşüşler oluyor. Arkadaşlar bir de şunu gözden kaçırmayın ya, rica ediyorum bakın. Siz düşüşlerde korkuyorsunuz ama bakın her düşüşün güzel bir yükselişi olur. Bak güzel yükselmiş, düşmüş, daha iyi yükselmiş, düşmüş, daha iyi yükselir. 2 2 daha 4. Evet, sizlerin incelememi istediği bir coin varsa arkadaşlar mutlaka bana yazınız. Kanalıma abone olup destek olursanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.